Arkadaşlar bugün günlerden Batı. Bugün size Batı Bey'i ufaktan anlatacağız. Bugün ilk e, Cane Corso videomuzu kendi üretimimiz olan Batı Bey'le yapacağız. Boni oğlu Batı Bey, öyle diyelim. E, anne Vayra, Ottoman Guardian e, kanattı, Doktor Eren Özbağ'ın kanattı. Baba Bonito, e, Bulgaristan'dan gelen İtalyan export pedigreli bir köpek. Bonito'yu zaten yakından biliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. Batı e, şu anda bizim e, seviyemizi, Cane Corso olarak seviyemizi iki tık, üç tık yukarıya taşıdı. E, gördüğünüz gibi mükemmel bir kafa type. Yani e, bizim üreticilerin diliyle e, short muzzle diyoruz biz buna. Ve mükemmel bir kafa attı. Dişlerin doğruluğu, vücudun orantısı, ayak basışlarının mükemmelliği, sırt çizgisinin düzgünlüğü ve kuyruk çıkışının doğruluğu. Yani bir Cane Corso'da olması gereken bütün özellikler Batı Bey'de mevcut. Ee, gelecekteki <laughs> çok güzel, çok sosyal, e, müthiş bir köpek ayrıyeten. Gelecekteki favorimiz açıkçası. Ee, bu çocuk çok canlar yakacak. Ee, müthiş bir, müthiş bir, hem kanatlı müthiş, hem kendi müthiş, hem karakteri müthiş. Burada da özellikle e, Kemal Emengen, Umut Emengen e, ve Nesim Emengen, Nesim amcanın da ellerinden öperim bu arada. E, e, hepsine ayrı ayrı e, bakım için çok teşekkür ederim. Gerçekten e, muazzam bakıldı. Nasıl bakıldığını da yakından takip ettim, biliyorum. E, bize bu köpeği hiçbir yere vermeden bize tekrardan getirmeleri, bırakmaları bize gerçekten büyük onur verdi. Ayrıca onlara çok teşekkür ediyorum bu konuyla alakalı. E, Batı Bey'le çok videolar çekeceğiz ilerleyen dönemde. E, bugün sadece tanıtımla girelim dedik. E, Batı'nın seceresinden bahsettik size. Ve Batı'nın ilerideki çiftleşmelerini, e, eksiklerine de bakacağız. Tabii ki eksikleri de vardır. Ama şu anda bulamadım, aradım ama bulamadım Batı Bey'de. E, bakacağız. Dişilerimize bakacağız. E, ilerleyen dönemde ona göre güzel bir çiftleşmeler olacak. Batı ile alakalı kafamızda e, tasarladığımız bazı e, çiftleşmeler var. Ama e, önce iki yaşını tamamlamasını bekleyeceğiz beyefendinin. Şu anda daha on altı aylık, on yedi ayına girecek kısmetse. E, gördüğünüz gibi mükemmel bir type. Özellikle yüzünü çeker misin? E, yani böyle bir type Türkiye'de e, tek tük, tek tük var e, Türkiye'de.
Aşkım sabitlersen suratını bir çekeceğim.
Şöyle bir type. Hakikaten bir Bonito klasiği diyelim biz buna. Ve karakteri de mükemmel. Dediğim gibi karakteri de... Batı gel oğlum. Aferin babama. Karakteri de mükemmel. Batı ile bugün videomuza başladık.
Ee, Batı'nın oyunlarını da atacağız. Batı'nın diğer köpeklerle sosyal sosyalleşmelerini de atacağız yavaş yavaş. Ee, ve yarın başka köpeğimizi tanıtacağız. Bugün yeni transferimiz Batı ile giriş yaptık. Ee, şimdiden Batı Bey'den ve bizden herkese selam olsun. E, detaylı secere taramasını da yapacağım sizinle. Hep beraber. E, ama bugün Batı Bey'le tanışma faslımız olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.